Abisi yavaşlasana. Cemal! Cemal! Hadi gel. Ya ne duruyorsun öyle? Hadi gel kahvaltı edeceğiz.
Ailen?
Hı. Bizimkiler işte.
Bu kim?
Hadi gel sofra hazır hadi. Daldın gittin.
Parfümün. Tanıdığım bir koku. Rastlantı işte.
E hadi hoş geldin.
Fotoğraf.
Evet fotoğraf. Üniversitedeydim. Bir sabahın köründe kapı çalıyor zır zır zır. Ev arkadaşımla kalkıyoruz. Anlayamıyorum hayal mi gerçek mi? Kapıyı açıyorum. Hakikaten karşımda babam var. Anlıyorum tabii kötü bir şey olduğunu. Diyorum annem, annem mi? Annem, anneme bir şey oldu. Bizim orada Giritli'nin meyhanesinde kavga çıkıyor. İki tane köylü. Sıkılıyorlar karşılıklı. Bir kurşun da Adem'e, nişanlıma geliyor. Öyle oracıkta ölüyor. Hı.
İşte öyle ben de film koptu o zaman. Dedim sıçarım dedim. Kariyerine de, okuluna da, ailesine de, çoluğuna da, çocuğuna da bok var. Öyle sokağa çıktım. Barlar sokağına geldim. Sabahtan akşama kelle geziyorum böyle. <laughs> Acayip acayip etrafta insanlar, kadınlar, erkekler. Ama hoşuma gidiyor ha yani. İyi hissediyorum kendimi. Bir herifle tanıştım. Hoş bir herif. Takılıyoruz. Öyle Ekrem'in barına geldik. Böyle herhalde üçüncü gelişimiz falandı. Herif hesabı ödemeden vın. Öyle kaldım yani oracıkta. Öyle bakıyorum etrafa. Kızlardan biri geldi. Dedim ben bundan sonra burada çalışacağım. Abla dedi. Bak dedi Allah düşürmesin dedi. Alkollüsün, sarhoşsun ya. Emin misin? Evet dedim. Hı. Öyle. At kadehi elinden, bin parçaya bölünsün, dökülsün meyler yere, hatıralar gömülsün. Hadi gel.